Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, hem içeride hem de dışarıda gelişmeler, açıklamalar var ama e, milyonların gözü kulağı e, emekli zammındaydı. E, tabii bunun dışında yine bir sürü e, zamlar var. M T V'nin taksit ödemeleri e, kesinleşti. Diğer taraftan e, Amerika'da enflasyon verileri açıklandı. E, bu da hem dolara hem de euroya hem de altına yaramış görünüyor. Hepsini detaylandıracağız. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, emeklilerle başlayalım. Ne dersiniz? İnsanlar gerçekten ne yapacaklar?
Vallahi çok zor bir durum. Ee, Ankara'nın müthiş bir paraya ihtiyacı var. Bu parayı bulamıyor. Bulamadıkça da bir yerlerden bu parayı temin etmesi lazım. Bulamadığı kısmını vermiyor. Bir kısmına veriyor, bir kısmına vermiyor. Adaletli bir zam mı değil. Memurla emekliler arasındaki fark e, giderek açılıyor. E, diğer taraftan asgari ücret yine aynı. Evet, herkesin bunu zammı hak ediyor mu, maaş zammını herkesin hak ediyor. Ama bunun bir karşılığı olması gerekiyor. İşte bu karşılığı nereden bulacaksınız? Devlet itibardan tasarruf etmediği zaman bunu bulacağınız iki üç tane yer var. Para basarsınız. E, borçlanırsınız, tahvil ihraç edersiniz. Yurt dışından borçlanırsınız. Ama bunlar hepsi enflasyon demek. Tek çare, hep söylüyoruz, kamu kesiminin tasarrufu. Yani bunun harca, para harcanmaması. Ama bunu yanaşmadıkları için veremediler. Emekliler de sessiz çoğunluk, kimse bir şey diyemiyor. O yüzden emeklilik e, gerçekten bedeli daha öncedenmiş, hak edilmiş bir şey. Ama maalesef emekliler bu verilemiyor. Umarım bunu telafi ederler ama ben pek telafi edecekleri kanısında değilim. M H P'nin tüm, bas, tüm baskılarına rağmen diğer muhalefet partileri zaten ses çıkartmıyor. Bu çok zor. Önümüzdeki dönemde gerçekten büyük bir enflasyon göreceğiz. Çok ciddi bir hayat pahalılığı göreceğiz. Zaten şu an başladı bu hayat pahalılığı. İşte elektriğe yüzde elli zam gelmiş. İşte daha birçok ürüne, devlet ürünlerine, devletin verdiği mal ve hizmetlere zamlar geldi. E, otoyollar, köprüler zamlandı. A'dan Z'ye bütün mallar zamlanmış durumda. Hakikaten dün akşam e, bir alışveriş merkezi şeye gittim. E, zincir marketlerden birine gittim. Ürünlerin yüzde otuzu yoktu mesela. Süt ürünlerinin yüzde otuzu yoktu dün akşam. Birçok markanın hiç ürünü yoktu.
Evet, raflar gerçekten boş.
Bir de bu durum var. Evet, bir de bu durum var. E, anladığım kadarıyla maliyet yapamıyorlar. E, bu market zincirlerden kaynaklanmıyor. Market zincirler mal temin eden firmalardan kaynaklanıyor. E, dolayısıyla çok çabuk bozulacak mallar bile yoktu dün. Çok enteresan bir şekilde.
Hı hı.
Yani süt ürünleri yoktu, öyle söyleyeyim size. Sebze meyve çok azdı. E, bu önümüzdeki dönemde hem mal kıtlığını hem de hayat pahalılığının çok çok artacağını net işareti. Hadi diyelim ki süt ürünlerinde on firma yaptı. Yüzlerce firma var süt ürünleri üreten. E, sebze meyve maalesef orada da yüzlerce firma var ama üretim çok düşük bize gelen bilgilerde. Bu sıkıntılı. Her ne kadar rekolte yüksek şudur budur dense de sebze meyvede özellikle e, domates, işte karpuz gibi meyvelerde falan çok ciddi bir üretim düşüşü var. E, böyle bölgelerden bu şekilde bilgi geliyor. Bu çok ciddi sıkıntı demek. Hem malı bulmakta zorlanacağız maalesef.
Evet.
Hem almakta, bulduğumuz malı da almakta ya da çok yüksek fiyatlarda.
Ya da çok yüksek fiyatlara bulacağız.
E, nasıl, nasıl alacağız o zaman? Onu hep beraber göreceğiz. Bu emekliler için çok çok daha büyük büyük.
Evet.
Maalesef fakirleşme devam edecek. Çok can sıkıcı, can acı, acıtıcı bir noktaya gelmiş olacak.
Maalesef zaten e, akaryakıta da her gün zam geliyor. O da yediğimiz içtiğimiz her şeye zam anlamına geliyor. Şimdi de Brent petrolün varili seksen dolar oldu. Herhalde bu da e, zaten ekstra bir zam yansıması anlamına geliyordur, değil mi? Yine.
Valla e, şunu söyleyeyim. Benzin fiyatları sekiz lira, sekiz lira elli kuruş iken petrol fiyatları yüz kırk dört dolarlara kadar çıkmıştı.
Evet.
Şimdi petrol fiyatları seksen dolara indi. Öyle söyleyeyim. Düne göre yükseliş var ama seksen dolara indi. E, şu an akaryakıt fiyatları yirmi altı dolarda. Bu da bir garip bir durum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Maalesef ekonomideki her şey çarpıp gidiyor. Halen bunu düzenleyecek hiçbir çalışma yok. Bu hakikaten can sıkıcı.
Bu arada Evet, bu arada ek M T V'nin ilk taksiti e, Ağustos sonu, e, ikinci taksitte Kasım sonu ödenecek.
Yeni zamlar da bu kadar yani.
E, onu da belirtmiş olalım. Peki Amerika'daki enflasyonu konuşacağız. E, onun yansımalarını da konuşacağız ama onun öncesinde TÜİK e, Mayıs ayı ciro endeksini açıkladı. E, o rakamları nasıl buldunuz? Mayıs'ta aylık bazda yüzde iki nokta dokuz artmış görünüyor.
Şimdi iki enflasyon birbiriyle örtüşüyor. Şimdi burada bazı rakamlar var. Yine devletin açıkladığı rakamlar. Söyleyelim. Şimdi defterime yazdım. Sanayi üretimi birinci çeyrekte yüzde sıfır nokta dört düştü. İkinci çeyrekte yüzde sıfır nokta dört arttı. Birbirini mas etmiş oldu. İhracat miktar endeksi yüzde bir nokta dört düştü. Sonra e, ikinci çeyrekte yüzde iki nokta dokuz geriledi. Perakende satış hacmi yüzde yirmi sekiz nokta birinci çeyrekte yüzde yirmi sekiz nokta yedi arttı. İkinci çeyrekte yüzde yirmi sekiz buçuk arttı. Bakın üretim düşüyor, sanayi üretimi düşüyor. Çok önemli miktar olarak ama baktığınız zaman mal satışlarında miktar bazında artış var. Öbür taraftan ithalata bakıyorsunuz. İthalat yüzde on sekiz nokta dört birinci çeyrekte artmış, ikinci çeyrekte yüzde yirmi üç nokta yedi artmış. Sanayiden azalan kısmı ithalatla karşılamışız. Bu onu gösteriyor. Çünkü eğer ham madde ve yarı mamul ithalat yüksek olmuş olsaydı o zaman üretimin artmış olması lazım. Üretimde düşüş varsa demek ki siz e, nihai tüketim malları almışsınız demektir. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Kredilerde Mayıs'a kadar bir artış vardı. Hani seçim öncesi verdiler gazı. İnanılmaz bir artış vardı. Şimdi Mayıs'ta hız kesti. Haziran'da tam frene basılmıştı. Şimdi frene bastığın zaman firmalar e, enflasyon karşısında sermayeleri yetersiz kaldığı için krediye başvuracaktı.
Hı hı.
Şimdi kredi de kullanamıyorlar. Özel sektör kredilerinde çok ciddi bir düşüş var. Bu da üretimin düşüşünü zaten gösteriyor. Demek ki Haziran ayında üretim yine düşük, düşük gelecek. Önemli bir gösterge bu. Şimdi burada bir başka nokta daha var. Miktar bazında tüketim yüzde yirmi sekiz nokta dört artarken ilk altı ayda ortalama ciro bazında yüzde seksen artmış. Enflasyonu düşünün. Miktar yüzde yirmi sekiz nokta dört artıyor. Ciro bazında yüzde seksen nokta bir artıyor. Müthiş bir enflasyon gelmiş. Müthiş bir fiyat artışı var ilk altı ayda. Dolayısıyla enflasyondan hiçbir şekilde Kaçış yok ve bu müthiş bir sıkıntı yaratacak önümüzdeki dönemde. Daha büyük yansımalar olacak şimdi. Çünkü şirketlerin <clears throat> üretimleri bence düşmeye devam edecek. Kredilerdeki gelişme onu gösteriyor.
Hı hı.
Türkiye gibi enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde kredi genişlemesi devam eder. Ekonominin çarklarının dönmesi için, sanayinin çarklarının dönmesi için. Dönme bu şekilde olmaz lazım.
Evet.
Çünkü insanların sermayesi yetersiz kalıyor. E şimdi burada bakıyorsun krediler bırak yerine saymayı aşağı doğru gelmiş. Özel sektörün verdiği krediler. Peki firmalar nasıl dönecek?
Evet.
Bütçeler ekonominin ne kadar kötüye doğru gittiğini gösteriyor. Çok ciddi bir sıkıntı yaşayacağız önümüzdeki üç ayda. üç dört ayda. Ondan sonrasını e, önümüzdeki günlerde tekrar konuşuruz ama şu anki veriler ekonominin önümüzdeki üç dört ayda çok kötüye doğru gideceğini, hatta e, birçok firmanın işçi çıkaracağını, çalışanlarında eksiltme yapacağını ortaya e, gösteriyor. Hem ciro endeksinin düşmesi, e, ciro'nun, e, sanayi üretiminin düşmesi, hem kredilerin daralması önümüzdeki dönemde işsizliği de artıracak görünüyor. O nedenle diyoruz ki TÜİK'in verileri inandırıcı değil.
Evet.
Yani, bakın, şimdi bu rakamlar bunları gösteriyor.
Önce onları düzeltelim.
E sen kalkıyorsun diyorsun ki işsizlik azalıyor. Böyle bir şey olması mümkün değil ki. Mümkün değil.
Hı.
Yani akla, matematik bilimine, iktisat bilimine uygun değil. Bir yerde bir yanlış açıklıyorsunuz. Ya da hatalı açıklıyorsunuz değil. Yalan demiyorum, hatalı açıklıyorsunuz diyorum artık. Anlatabiliyor muyum?
Evet, çok kibarca oldu bu. Peki.
Yani ne demeli ki?
Evet.
Diyecek bir şey yok. Ve inanın bana yüzde, en az yüzde on beşin altında açıklanacak bir enflasyon külliyen yalan olur. O zaman yalanı burada.
Evet, peki.
Ya yalan olur.
Enflasyon demişken Amerika'da da enflasyon açıklandı. Adamlar başardılar gibi görünüyor. Ee, yıllık bazda yüzde üç seviyesinde gerçekleşti enflasyonları. Yani enflasyon Amerika'da iki yılın en düşük seviyesinde. Döndüğümüz zaman, e, bu enflasyon verilerinden sonra, e, neredeyse euro otuz lirayı gördü denilebilir. yirmi dokuz altmış beş bizim şu anda yayın yaptığımız dakikalarda. Altın yükseliyor. Dolar da yirmi altı yirmi dört seviyesinde. E, bu veri sonrası yaşanan gelişmeler bunlar. Hem, e, şeyde dövizde hem de altında. E, hem o enflasyonu, e, yorumlamanızı isteyeceğim hem de bu rakamlar için ne diyeceksiniz?
Yani rakamlar zaten gerçeği yansıtıyor. Bakın yıllardan beri ne anlatıyoruz Ebru Hanım?
Evet.
Yaklaşık iki yıla yakındır yayın yapıyoruz değil mi? Diyoruz ki enflasyonu önlemenin yolu sıkı para politikası.
Evet.
Sıkı para politikasının iki tane temel ayağı vardır. Birinci ayak faiz, ikinci ayak da piyasaya verdiğin emisyon hacmini azaltırsın. Şimdi Amerika geçmişte yaptığı hatayı gördü. Amerikan Federal Merkez Bankası. Emisyon hacmi böyle füze gibi çıkmıştı. Merkez Bankası'nın bilançosu. Faizleri sıfırlardaydı. Şimdi bundan döndü, dedi ki ya bu çok enflasyon yaratıyor. sekiz buçuk dokuz enflasyonlara geldik dedi. Ben bunu dedi kademe olarak aşağı çekmem lazım. Enflasyonu bir buçuk iki lira çekmek lazım. Hedefleri de orta vadede yüzde iki. Şimdi ne yaptılar bunu yapmak için?
Evet.
Bir, her ay doksan beş milyar dolar piyasasına para çekmeye karar verdiler. Hatırlayın geçen yaz çekiyorlar.
Evet.
Artı üzerine ne yaptılar? Faizleri sıfırdan beş yirmi beşe çıkardılar. Ne oldu enflasyon? dokuzdan üçe geldi. Değil mi?
dokuzdan üçe geldi. Çekirdek enflasyonda hala sıkıntılar olduğu için muhtemelen yani yüzde yetmiş olasılıkla yirmi beş baz puanlık daha bir faiz artışı yapacaklar. beş yirmi beşten beş buçuk, beş yetmiş beş arasında çekecek.
Hı.
Demek ki neymiş? Faiz enflasyonun sebebi değilmiş. Adamların faiz arttıkça enflasyonu düşüyor.
Aynen öyle.
Bu iktisatın temel kuralı. Bunu yıllardır anlatıyoruz. Faizi insanları öldürmeyecek ama belli bir seviyede enflasyonu aşağı çekecek, tasarruf ettirecek bir yere getirmen lazım. Şu an kimse tasarruf etmiyor. Niye etmiyor? Herkes mal alıyor. Mal almaması için insanların parasının değerini koruması lazım. O zaman neyle koruyacaksın? Ya kur artışıyla koruyacaksın, ya faizle koruyacaksın. En doğrusu da faizle. Ona makul, mantıklı ekonominin kaldıracağı bir faiz seviyesine, enflasyon seviyesine getirmen lazım ki enflasyonu aşağı çekebilirsin. Şimdi düşünsene, yüzde üç enflasyon var, beş buçuk faiz olacak. beş yirmi beş şu an faiz var. Bak ne kadar yüksek pozitif faiz. Senin de tasarrufu artırman için buraya yönelmen lazım. Ne yaptı Amerikan halkı? Tasarrufa gitti. Anlatabiliyor muyum? Tasarrufa gitti.
Evet.
Harcamaları kıstı.
Bakalım bu ay bizim Merkez Bankası nasıl bir karar verecek, onu da göreceğiz.
Vallahi ben çok merak ediyorum. Bir kere Merkez Bankası'nın doğru karar vereceği kanısı bende yok.
Hı hı.
Neden yok? Gerçek enflasyonu daha kabul etmiyorlar ki.
Doğru.
Halen enflasyon otuz sekiz nokta dokuz diyorlar. En az iki buçuk katı. En az iki buçuk katı. Şimdi enflasyon rakamı açıklanacak. Bunu göreceğiz. Anlatabiliyor muyum? Bunu göreceğiz. Yani en az iki buçuk katı enflasyon. Bir kere önce gerçekleri kabul etmen lazım. Gerçekleri kabul etmezsen doğru karar alamazsın.
Evet.
Böyle bir şey yok. Bakın bir yerde Merkez Bankası altını kalın kalın çiziyorum. Bu cümlesi çok önemli. Enflasyonun doğru olmadığını kabul ediyor. Türkiye'de diyor. Fiyat oluşum mekanizması bozuldu.
Hı hı.
Şu bu enflasyon fiyat mekanizması, fiyat oluşum mekanizması bozulduysa o zaman enflasyonu doğru açıklamıyorsun.
Evet, hep orada yer alıyordu, doğru.
Çünkü bu otuz sekiz nokta dokuz mümkün değil. Rakamların gelişine baktığın zaman mümkün değil. O zaman fiyat oluşum mekanizması oluşturman için senin gerçekleri kabul etmen lazım. O zaman gerçekleri kabul edeceksin. Ve şu anki enflasyon çok daha fazla can yakacak. Bir de bunun Nisan'ı var. Gelecek sene Nisan'ı var, seçim sonrası var. O zaman daha fazla can yanacak.
Evet. Peki veri sonrası, e, hem kur hem de altın için ne diyeceksiniz? Son olarak da o cümleleri alalım.
Valla e, şu an işte Amerika'nın e, aldığı tedbirler enflasyonu aşağı geçirdi, getirdiği için Euro birkaç tık yukarı gitti. Çünkü Euro'da faiz artışları devam edecek.
Hı hı.
Ve muhtemelen eğer artırırlarsa bu son faiz artışı olmuş olacak. Çünkü işler düzene girmeye başladı. Daha henüz çekirdek enflasyonda bir sıkıntılar var. Onu çözemediler. Ee, onu da çözerlerse bir daha faiz artışı yapmayacaklar. Çünkü çekirdek enflasyon çok önemlidir.
Evet.
Gıda ve enerjideki enflasyon çok önemlidir. Sanayi enflasyonu çok önemlidir. Onu bir düzene sokmaya çalışıyor. Onu da düzene sokarlarsa bir daha faiz artışı yapmayacaklar. Dolayısıyla Amerikan para birimi çok fazla Euro ve diğer para birimleri karşısında değer kazanması mümkün değil. Ama Türk lirası karşısında kazanacak maalesef.
Bizim içerideki problemlerimizden dolayı.
Çünkü bizim bizim o döviz problemimize kendi yapısal problemlerimizden dolayı değer kazanacak.
Evet.
Euro mu daha fazla değer kazanır, dolar mı derseniz, evet bu saatten sonra Euro daha fazla değer kazanır. Çünkü Avrupa Birliği ülkelerinde halen enflasyon yüksek, çok yüksek. Hala onu çözemediler.
Evet.
Dolayısıyla Euro daha fazla değer kazanır gibi görünüyor. Ama bunların ötesinde genelde dünyada enflasyon beklentileri çok yüksek olduğu için ve uzun süreli devam edeceği için ve para birimlerine karşı, özellikle de Amerikan dolara karşı güvensizlik giderek arttığı için altın daha fazla değer kazanacak görünüyor. Hem Türkiye'de hem dünyada.
Evet.
Çünkü tek güvenilir liman olarak görünüyor. E bir de Çin ve Çin'le bağlı ülkeler ya da Çin'in yanında duran ülkeler, BRICS ülkeleri altına çok fiziki altın talep ettikleri için, altına da dayalı para çıkarmaya çalıştıkları için ki Ağustos'ta, Ağustos sonunda çıkaracak yirmi ikisinde, onu çıkardıkları için altın daha kıymetli hale geldi.
Evet.
Dolayısıyla altın fiyatlarının daha fazla yükselmesi bekleniyor dünyada da Türkiye'de.
Evet, peki. Bu da son cümlemiz olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.